Atakaizen'den hikaye, Kayıp Renkler Ormanı. Bir zamanlar Renkler Ormanı adında büyülü bir yer vardı. Ağaçlar mor çiçekler açar, dereler gökkuşağı gibi akardı. Ama bir sabah her şey grileşti. Tüm renkler kaybolmuştu. Bu garip olayı çözmeye kararlı biri vardı. Küçük ressam Deniz. Deniz boyalarını ve fırçasını sırt çantasına koydu. Ormana doğru yola çıktı. İlk olarak gökkuşağı dereye ulaştı ama su gri ve sessizdi. "Burada bir şey eksik," dedi. Fırçasıyla suya bir çizik attı. Mavi bir parıltı canlandı. Dere tekrar gülümsedi. Sonra mor çiçekli ağaçlara gitti. Yapraklar cansızdı. Sanki üzgün gibiydiler. Deniz çantasından kırmızı ve sarı çıkardı. Dikkatlice karıştırdı. Turuncu bir ışıkla ağaçlar çiçek açtı. Son durak. Ormanın kalbindeki gri mağara. İçeri girince karanlık bir fısıltı duydu. Renkleri insanlar unuttu. Kimse gökyüzüne bile bakmıyor artık. Deniz kocaman bir güneş çizdi mağara duvarına. Sonra yıldızları, bir gök kuşağı ve gülümseyen yüzler. Her çizikte mağara aydınlandı. Renkler geri dönmeye başladı. Orman Deniz'e teşekkür etti. "Sen renklerin hatırlatıcısısın." Deniz o günden sonra her yere küçük renkler serpti. Bir bankta sarı bir gülücük, bir duvara yeşil bir ağaç. Çünkü bazen dünyayı değiştirmek için tek gereken şey bir fırça dolusu umuttu. Atakaizen der ki, renkleri kaybeden bir dünyayı hayal gücünle tekrar boyayabilirsin. Her gün paylaştığımız masalları kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.